Yıllarca bu ülkede Atatürk'ün annesine iftiralar atıldı, değil mi? Aynı iftiralara Gülşah Hanım da maruz kaldı. Ve bunu atanlar, bu iftiraları seslendirenler ekranlarda, meydanlarda, toplumun önünde, cami avlularında sözde kendilerini imanlı diye iddia eden insanlar. Ama Yüce Allah onlara müfteri diyor, karaktersiz diyor, alçak diyor, dünya ve ahirette lanetlediğini beyan ediyor. Nereden biliyorum? Nur suresinden biliyorum. Onların şahitliğini hiçbir zaman kabul etmeyin diyor. Kime? Zina iftirası yapanlara. Ne nasıl? 4 şahit getirmezlerse. Ve devam ediyor. Onlar tamamen günahkarlardır. İftirayı işittiğiniz zaman, bu sefer iftirayı duyan topluma, millet, bu iftirayı duydular ya, Yüce Allah onlara da uyarıyor. Nur suresi 12. ayet. İftirayı işittiğiniz zaman mümin erkeklerin ve mümin kadınların kendilerinden hüsnü zanda bulunup bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Şimdi bu iftiraları duyan insanların tepkisini Yüce Allah tarif ediyor. Bak dikkat edin. Müminler arasında hayasızlığın, kötü sözlerin yayılmasını arzu edenlere dünyada da ahirette de can yakıcı bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Nur suresi 19. ayet. Şimdi ben buradan direkt isim vererek söylüyorum. Türkiye Gazetesi, TGRT, Akit ve bu minvalde yayın yapan yayın organları. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz? Günlerce bugün bile aynı başlıkla manşet attınız. Siz nasıl inanan...
Hepsi bu manşetlere yakın manşetler attı mı yani bahsettiğin gazeteler?
Attılar, evet, yani ben gördüm, sinirlendim ya, siz nasıl insanlarsınız? Bir ideoloji için bu toplumu nasıl fitneye boğarsınız? Bir güruhu aklamak, başka bir güruhu karalamak için bu, yani Vatikan'ın yapmayacağını, İsrail'in yapmayacağını maalesef bizim içimizdekiler yapıyorlar.